Bugün de arkadaşlar kütle öz kütle konusunda karışımları birlikte işleyeceğiz. Karışımların öz kütlesi nasıl bulunur Burak? Karışımların öz kütlesi D karışım eşittir N toplam bölü V toplam. Yani karışıma katılan cisimlerin ya da sıvıların toplam kütlesini bulacaksın, toplam hacmini bulacaksın, böleceksin. Her daim diyelim ki şu V, şurası M, şurası X, şurası Y. X, Y sıvılarını karıştırdığımızda karışımın öz kütlesi her daim aradadır. Karışımın öz kütlesi her daim aradadır. Bundan gösterelim. Şurada 3D ve D öz kütleli sıvılar var. Şurası H, şurası da H diye yazayım. O zaman bu ne demektir? Eşit hacimde karıştırılıyor. 3D, D, 3D, D, 3D, D. Bu karışımların öz kütlesi sırasıyla D1, D2, D3, D4'tür. Yani şu karışım D1, şu karışım D2, şu karışım D3, bu karışım D4'tür.
D4 hocam.
Bunlar arasındaki ilişki nedir? Bunlar eşit hacimde mi karışıyor? Evet de.
Evet.
3DD aritmetik ortalaması nedir? Topla 2'ye böl 2D'dir.
2.
Peki bununla bu da eşit hacimde mi? Evet.
Evet.
O zaman bu da 2D. Bununla bu eşit hacimde mi?
Değil.
Değil. Hangisinin hacmi büyük?
Üsttekinin hocam.
Üsttekinin hacmi büyük. O zaman karışımın öz kütlesi de 2D değil. Kimin hacmi fazlaysa ona yakındır. D ile 2D arasıdır. Tam olarak sayısını bilemeyiz Burak.
Bilemeyiz hocam.
Burada kimin hacmi büyük Burak?
Alttakinin hocam.
Alttakinin hacmi büyük. 3D ve D. O zaman karışımın öz kütlesi 2D değil.
2'den büyük.
Kime yakın? 3D'ye yakın. 2D ile 3D arasıdır. Dolayısıyla D4 en büyüktür. D4 en büyüktür. D1 ile D2 eşittir. D1 ile D2 eşittir. D3 de en küçüktür. O zaman hangi şık? Yine Burhan B'si.
Buradan bir.